Merhaba arkadaşlar. Bugünkü serimiz yine Lego'nun Architecture serisi yirmi bir sıfır kırk dört numaralı Paris. Set toplamda altı yüz kırk dokuz parçadan oluşuyor. Paris'in önde gelen, e, binalarının ve anıtlarının maketlerinin yer aldığı bir parça. Kutunun arkasında Zafer Takı, Şanzelize Caddesi, e, Montparnasse Kulesi, Eyfel Kulesi, Grand Palace ve Louvre Müzesi'nden meydana geliyor. Paris'i simgeleyen anıtların maketlerinden, e, mevcut. E, boyut olarak çok büyük boyutlarda değil. Architecture'larda olduğu gibi bir önceki videoda izlediyseniz Londra ile hemen hemen aynı boyutta, Eyfel Kulesi hariç. Şimdi kutu açılımını yapalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Kutumuzun içinden bir, iki, iki, iki tane, üç ve toplamda dört adet, iki tane bir, iki tane iki şeklinde maket parçalarımız çıkıyor. Bir adet yapım kılavuzumuz ve başka bir şey yok. Şimdi yapım kılavuzunu bir inceleyelim. Yine, e, kılavuzun içinden Zafer Takı, Şanzelize Caddesi, Montparnasse Kulesi, Eyfel Kulesi, Grand Palace ve Louvre Müzesi'nin görselleri mevcut. İki parça, iki poşetten oluşuyor demiştik. Onun yapım şeması başlangıcı mevcut. Kitapçıkta toplamda yüz yirmi bir, yüz yirmi iki adet, e, yapım aşamasından oluşmakta. Şimdi yapıma geçelim. Öncelikle alt zeminin yapım aşamasını tamamlıyorum. Zafer Tak ve Şanzelize caddelerinin temelleri takılıyor. Grand Palace'ın ayak kısımları, Louvre Müzesi'nin avlusu, Montparnasse'ın temeli şeklinde ilerliyorum.
Eyfel Kulesi de tamamlandı. Şimdi görselimizin tamamlanmış hali sizlerle. Eyfel Kulesi bütün ihtişamıyla gözler önünde. Zafer Takı, Şanzelize Caddesi, Montparnasse Kulesi, Grand Palace ve Louvre Müzesi şeklinde. Bu da maketimizin arka kısmı. Yaparken gayet zevkliydi. Londra'dan daha çok beğendim Paris'i maketini. Yapıtların minik halleriyle gözler önünde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.